Şimdi aslında burada takvimle ilgili bir şifre daha var. Çeşitli dinlerin tatil günleri. Şimdi Yahudilerin cumartesi, Hristiyanların pazar. Yahudi Hristiyan geleneğine bir atıf var burada. Saturday, Sunday. Bu o kadar belirgin bir şey ki Saturday, Sunday. Yahudi Hristiyan geleneğine bir atıf var. O geleneğin bir unsuru olarak daha ziyade Katoliklik temalı bir mea culpa fikri şurada. O mea culpa'nın Asya'yı despotizm şartlarındaki yozlaşması ve içgüdü ve düşünce çelişkisinin vurgulanmasıyla sordurulan ima yoluyla sordurulan soru hakikaten de bunlar insan mı? Yani o zaman da gayri Hristiyan milletlerin insanlığı meselesi gibi bir eski ve coğrafi keşifler sonrasında gündeme gelmiş bir meseleyi de gündeme getirmiş oluyorlar. Şimdi ben bu makaleyi yazanın Japonluğundan şüpheliyim. Bu Japon değildir bence. Bu başka bir şeydir o. Şimdi bir alternatif kurgu yapalım. Buradaki Japon milletinin yerine yine J harfiyle başlayan bir variable'ı yerine yazarak düşünelim. Japon'un yerine Yahudi yazalım buraya. Japon olmasın da Yahudi olsun. Şimdi nasıl okunur bu? Nasıl okunur? Bu denklem nasıl değişir? Şimdi Japon gördüğümüz her yere Yahudi yazalım. Ve olimpiyat kelimesi, yani olimpiyat sahnesini bir başka rekabetçil alanla ikame edelim. Mesela bilim, sanat, akademi dünyası veya şey dünyası, ticaret dünyası olabilir. Şimdi bunu değiştirerek yazdığımızda bu New York Times'da bir defa yayınlanmaz, basılmaz. Irkçı bulunabilir. Şimdi ırkçı bulunur, antisemit bulunur.
Aşırı sağcı, faşist bulunabilir. Ama böyle bir yazıyı Asya'yı bir kavim hakkında yazdığınızda demek ki New York Times'da yayınlanıyor. Kimse de ona ırkçı demiyor. Ama aynı şeyi aynı mantıkla yazsanız ve incelediğiniz nesneyi Japon değil Yahudi olarak düşünseniz nasıl olur? Bir defa antisemit gözükür. Halbuki bu basbayağı ve düpedüz ırkçı bir yazıdır bu. Şimdi Yahudiler çok başarılı, tuttuğunu koparan bir millettir. Hangi alanda rekabet ederlerse etsinler hep zirveye yakın performans gösterirler. Nobel'lerin üçte birini Yahudiler almıştır. Üniversite, dünyanın belli başlı prestijli üniversitelerindeki bilim kürsülerinin çok mühim bir kısmında Yahudi profesörler oturur. Dünyanın biliminin, sanatının, kültürünün büyük bir kısmını onlar üretir dediğimizde, ama buna rağmen, bu başarılarına rağmen biz zulüm görüyoruz. Herkes bizden nefret ediyor. Kendi mevcudiyetimizi ve bekamızı zar zor koruyabiliyoruz. Eğer kendimizi korumasak bizi bir kaşık suda boğacak, boğmaya niyetli düşmanlarımız var. Biz ne yapıp edip bekamızı sağlamalıyız. Bu konuda zafiyet göstermemek amacıyla kendimizi motive etmeliyiz. Hangi alanda olursa olsun zirveye oynamalıyız. Bu konuda hiçbir şeyi şansa bırakmamalıyız. Ve böylelikle hem kendi milletimizin bekasını sağlayacağız hem de dünyayı aydınlatacak nurları üreteceğiz diye bir makale yazılsaydı burada ve belki alternatif olarak bir muhalif kişi, ya böyle şey olur mu? Bu bir defa o millete zulümdür. Böyle bir zorbalık, zulüm her şeyden evvel onları ezer. Bu hayat kalitesini düşürür. Başka meselelere sebep olur. Ya bu kadar da iddialı olmak iyi değil dese, şimdi şunun ayarında bir yazı olmaz mıydı? Peki böyle bir yazı yazılsa acaba New York Times'da basılabilir miydi? Şimdi Türk basınını eleştirdik. Adeta amiyane tabirle itin götüne soktuk. Biraz da bunları eleştirelim.